Efendim Gamers Kral Oyun'a, eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Sizlere istek maçı sunacağım. Inter Barcelona maçı sizlerle olacak. Söz spikerlerde. Keyifli seyirler diliyorum. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde bu iki zorlu ekip karşı karşıya gelmişti. Giuseppe Meazza stadında bakalım kim kazanacak? Barcelona mı? Inter mi?
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
Giuseppe Meazza'da harika bir şölen.
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Inter Milan taraftarları, Nerazzurro'lar coşkulu bir atmosferi yaratmayı biliyorlar. Bugün bir kez daha bunu görüyoruz. seksen bin mavili siyahlıya ev sahipliği yapan stadyumda bu iki rengin dışında bir şey giymek yasak gibi. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok. Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz. Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Evet, başlıyoruz. Inter Barcelona'ya karşı. Thuram. Thuram! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ve kafa. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Lamine Yamal. Dani Olmo. Enfes bir hamle. Deneyebilir. Büyük şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Lautaro Martinez. Di Marco. Top uzaklaştırıldı. Ferran Torres. Thuram. Güzel bir pozisyon. İşte şans. Ve pasa müdahale geldi. Thuram. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez.
Belli ki risk alacak havada değil.
Barella. Daha iyi paslar gördük. Kullanacakları ikinci korner bu. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Barcelona için kontratak fırsatı. Lautaro Martinez güzel vurdu. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Inter karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Dani Olmo. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Güzel okudu. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Barcelona için güzel bir karşı atak şansı.
Henüz bir gol sesi çıkmadı. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Hakan Çalhanoğlu, Di Marco, Thuram ve müdahale etmeyi başardı. Acerbi offside'e yakalandı. Inigo Martinez, Kunde, Lamine Yamal. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Çok güzel okudu. Lautaro Martinez, Thuram, Di Marco. Topu gönderdi ama çok uzağa gitmedi. Şansını deneyecek. Büyük farklı dışarıda.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Pedri, Pau Cubarsí, De Jong, Dani Olmo. Sol kanada oynadı. Rafinha ilerlemenin yolunu buldu. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Evet, bakalım ne karar verecek. Karar penaltı. Inter rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. bir sıfır, hiç tereddüt etmedi. Gözünü bile kırpmadan attı.
Yani kaleci kıpırdamasaydı işler kötüye gidebilirdi.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Pas geliyor. Kafa geliyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ve geriye Hakan Çalhanoğlu.
İleri pas. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Hakem iyice düşünüp korner dedi. Kısa mesafeli oynuyor. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Ani bir kontratak şansı. Etrafında kimse yok. Enfes müdahale. Ferran Torres. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Ve sarı kart alıyor. Pedri. Ferran Torres. Rafinha. Topu alıyor. Boşluk bulmayı başardı. Thuram.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir. Ama önümüzde daha koskocaman bir kırk beş dakika var.
Inigo Martinez. Pedri. Dani Olmo. Kunde. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Ve topu kaptırdı. Thuram. Güzel mücadele etti. Sorunsuz uzaklaştırdı. Ferran Torres. Rafinha. Skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Rafinha ilerliyor. Büyük şans. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Barella. Di Marco. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Güzel sıçradı.
Il quarto uomo indica due minuti di recupero.
De Jong. Inigo Martinez. Lautaro Martinez. Barella. Çok yerinde bir müdahale oldu. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Kunde. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Sostituzione per l'Inter. Numero sedici. Numero quindici.
Yeniden bir aradayız.
Lasciano il campo per il numero sette, il numero sei.
Inter için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Kunde, Lamine Yamal, Ferran Torres, De Jong, Barella sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Dumfries topu uzaklaştırdı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Rafinha, Thuram, Thuram! Bir anlığına zaman dondu. Topu kapıyor. Kunde, Lamine Yamal, De Jong, Ferran Torres. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Dani Olmo topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Inigo Martinez, Zielinski, Lautaro Martinez ve gol! Gümbür gümbür dönüyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Gol per l'Inter. Ha segnato al cinquantasettesimo minuto, numero dieci.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Lautaro Martinez kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Lautaro Martinez. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Inter değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
L'affluenza di quest'oggi è di ottantamilanovecentocinquantatré spettatori.
Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. De Jong, Rafinha, Inigo Martinez, Pau Cubarsí, Thuram, Thuram! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Pedri, Rafinha, Dani Olmo, Ferran Torres ve top ortada. Davetkar bir top. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Geçmeyi başardı. Ferran Torres serbest vuruş kullanacak.
Cambio di giocatori.
Pau Cubarsí, Pedri sağa doğru. Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. Carlos Augusto. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Gerçekten etkili bir baskı.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Pau Cubarsí, Inigo Martinez. Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Kafaya çıktı. Pedri güzel uzaklaştırdı. Aradan gönderiyor. Kafa topuna çıkıyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Hakan Çalhanoğlu. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Şuta çeviriyor. Lamine Yamal. Zorlu bir mücadele oldu. Lautaro Martinez. Dumfries. Aman kötü yakalandılar. Lautaro müthiş fırsat. Gol! Gol! Inter, Inter golü buldu. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Gol per l'Inter. Ha segnato al settantasettesimo minuto, numero dieci.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu ekibi yabana atmamak lazım. Mücadeleye dönüşlerini izlemek keyifliydi. Tutunmayı başarabilecekler mi bakalım?
Inigo Martinez. Pedri. Ferran Torres. Pablo Torre offside pozisyonunda.
Barcelona için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skor eşitliyorlardı.
Pau Cubarsí. Lamine Yamal. Deniyor. Skor eşitlenecekti.
Atılacak bir golün önemi artınca umut veren bir pozisyon yakaladılar. Tabii devamını getirebilecekler mi göreceğiz.
Değerli bir fırsat. Şut fırsatı yakalıyor. Pablo Torre. Lamine Yamal. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Geçmeyi başardı. Lamine Yamal. Pedri. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Son vuruş. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi. Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Attenzione, un cambio.
Köşe vuruşu sayısı artıyor. Altıncı korner bu. Güzel uzaklaştırdı. Taç kullanılacak. Ve yardımcı hakem offside diyor. Önü açık. Güzel bir müdahale. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve
Lewandowski.
Il quarto uomo indica quattro minuti di recupero.
İşte şut! Gol geldi. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Gol per il Barcellona, numero quattordici.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi. Thuram. Barella. Barella. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Fermin. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. İlerlemeyi başardı. Maç sona eriyor. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi.
Kıran kırana geçen karşılaşmada beraberlik Inter iki Barcelona iki.
Lautaro Martinez maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Çok sağ olun destekleriniz için.
Inter maçın bazı kısımlarında güzel bir oyun oynadı.
Gamers Kral Oyun sizlerle. Sağ olun. Inter iki Barcelona iki maç sonucu.
Umut veren yeterli sayıda taktik izledik. Güçlü yanlarının üzerine gidip bu tip pozisyonların sayısını arttırdı.